Bugün Bandırma'da Şeyhmus Usta Kebap Pide Et Salonu'ndayız. Burası günde yüz elli iki yüz kilo yaklaşık günde kebap pişiriyor. Arada da yangın çıkıyor. Çünkü bu kadar yüksek sıcaklıkta, bu kadar yüksek kirlilikte çıkmaması mümkün değil. Haliyle burası artık Antalya gibi nezih bir tatil beldesine dönmüş. En ufak bir kokudan da insanlar rahatsız oluyor ayrıca. Ee, yangından sonra bizi aradılar, ulaştılar. Biz de onlara karbon filtre gerektirmeyen dijital elektrostatik filtremizi kullanabileceklerini söyledik. Onlar da bizim on yıldır çalışan cihazlarımızı gördüler. Bundan sonra biz de onlara filtremizi taktık. Şimdi içeriye geçelim ve filtremize ve dumanlara bakalım. Bacamız buradan çıkıyor ama e, şu an tabii duman yok. Tabii o duman rüzgar olmayınca üst taraflara gidiyor. Komşuları rahatsız ediyor. Çünkü komşular daha yüksek onlardan. Burası eski bir bina. dört kat. Yan taraf yedi sekiz kat. Aşağıya kadar çökebiliyor bu duman. Şimdi içeriye bakalım. Ocağımız burası. Şu an ocakta fazla bir şey yok ama. Şimdi şuradan bakalım. Bandırmalılar burayı iyi bilir. Cihazımız burada, dijital cihazımız. Bu cihaz üstündeki kombi gibi arızaları gösteriyor. Kirlilik oranı yüzde olarak gösteriyor. Ve bizden başka da paslanmaz yapan yok zaten. Paslanmaz diyenler de yalan söylüyorlar. Gelip görebilirsiniz hangisi paslanmaz, hangisi paslanmaz değil. Paslanmaz olması çok tabii önemli değil bu işte ama dijital olması çok önemli. İsteyenler gelip görebilir, bakabilir, sorabilir telefondan. Şeyhmus Usta'nın numarası belli.